İstediğim iş açtım.
Aynen öyle. Şimdi, peki şimdi nerede topraklar sizin?
Yani bildiğim kadarıyla Bulgaristan'da şunu da varmış, bilmiyorum ama tam olarak net değil. Çünkü devlet hazinesine kaldığı söyleniliyor. Yarın beni Bulgaristan
Bulgaristan'dan arayacaklar seni. Yalnız ekranda gözükmüyor şey, ben onu anlamadım.
arayacaklar.
Bir dakika, şimdi nasıl oldu bu iş?
Şu an kamera mı kapalı hocam?
Yo, açık. Tamam, şimdi oldu.
Yok, bu canlı yayını paylaşıyorsunuz.
Tamam. Şimdi canlı yayında. Bir öyle bir aksaklık oldu da.
<clears throat> Evet.
Şimdi sen hayalini nasıl yapıyorsun şimdi? Bulgaristan'dan ne var şimdi? Anlat bakalım.
Bulgaristan'da benim atalarımdan kalma topraklar var.
Tamam.
O topraklar bana geliyor. Ama sadece bana geliyor.
Evet.
Sadece bana miras olarak kalıyor. Ve ben o topraklar sayesinde istediğim servete, istediğim zenginliğe ulaşıyorum.
Evet. Şimdi sana kaldı bu topraklardaki şeyler.
Evet.
Şimdi sen onları ne zaman getiriyorsun?
Onları en kısa zamanda alıyorum.
İşlemleri yaptıktan sonra.
İşlemleri yapıyorum.
Tamam.
Arkasından avize dünyamı
Tamam. O zaman kaynak belli, orada duruyor, yatıyor.
kuruyorum.
Yani sen işlemleri hallettikten sonra o zaman o paralara kavuşacaksın o zaman.
Evet. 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 En kısa zamanda bana geliyor topraklar.
Bulgaristan'ın para birimi neydi? Hatırlıyor musun? Bulgar
Hiçbir fikrim yok ama bildiğim kadarıyla avro kullanıyorlar.
ama Euro kullanacağım. O da Avrupa topluluğu üyesi değil mi?
Avro. Tabii Avrupa topluluğu olduğu için avro kullanıyorlar onlar da, euro kullanıyorlar.
Tamam. O zaman Eurolar gelsin diyorsun.
Eurolar geliyor bana.
O zaman ha tamam ben tamam.
Bakın şurada gelmeye başladı zaten hocam. Bakın.
O zaman şöyle yapalım. Euro'ya yönelelim.
Paralar bana geliyor. Bakın onda da 17 var hocam.
Evet. Çok şanslısın.
Para bana geliyor. Çok şanslıyım, çok.
Çok. Ya bak diyor ki ya diyor. Y harfinin numerolojideki karşılığı ne biliyor musun?
Evet.
7.
7. Evet.
Ay bak sen o kadar şanslısın ki bak dinle bir bak. A 1 ilk harf bak 1 ilk harf.
Evet.
Y 7 1 1 7.
Evet.
Aa çak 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 çak, mucize ötesi.
<laughs> Evet, mucize ötesiyim hocam.
Vallahi mucize ötesi. Gerçekten öyle. <laughs>
<laughs>
Şuraya bak ya.
Ya.
Öyle olmaz böyle olur oldu bu iş.
<laughs> Mucize ötesi oldu.
Gerçekten öyle.
Evet sevgili Ankalar, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani kısa bir yayın olacak. Neden? Çünkü az önce bir saat doldu, bir şey oldu. Yayın kendiliğinden kesildi.
Evet.
Bu sefer yarım kaldı. Hani senin kodlamanı yaptık ama rozet alanların, kolyesi olanların kodlamalarını tam yapamadım.
Evet. Kodlama. Evet. Evet.
Şimdi onu yapacağım. Peki sen ne hissediyorsun? Şimdi böyle kendini nasıl bir ruh halinde hissediyorsun?
Ben şu an hissettiğim şey hocam. O bütün enerji, bütün iliklerime kadar, hücrelerime kadar akıyor ve beni muhteşem bir zirveye taşıyor. Ve bilekliğin sayesinde inanılmaz bir enerji içerisindeyim ki buraya büyük bir enerjiyle geldim, büyük bir heyecanla geldim. Şu an o heyecanımı anlatamıyorum ben. Müthiş bir heyecan içerisindeyim.
Şimdi bak ne oldu ben sana söyleyeyim. Şimdi sen artık durdurulamazsın.
Evet, durdurulamaz oldum.
Yani şimdi yarın gideceksin, iş yerine gideceksin, kapıyı açacaksın ya.
Evet.
Öyle hayallere başlayacaksın ki artık. Hatta sen şimdi gideceksin, aşure mi yiyecektin?
Evet. <laughs> Evet, aşure yiyeceğim. Bolluğun bereketin simgesi olan aşure yiyeceğim.
Aynen. Aynen. Aşureyi yerken böyle o bak hepsi birbirine bağlı şeyler bunların.
Evet.
Aşureyi yiyorsun, ondan sonra bolluğun, bereketin içine giriyorsun ve ertesi gün ofise gittiğin zaman haliyle artık sen şimdi avizelere bakıyorsun.
Evet.
Kendi mekanında hangi avizeleri sergileyeceğim acaba diye.
Evet. <laughs>
Ve yeni markanı oluşturuyorsun, yaratıyorsun ve ondan sonra artık bolluğun, bereketin zaten anahtar oluyorsun.
Kesinlikle. Evet.
Biliyorsunuz anahtar oluyorsun, kilidi açıyorsun.
İnşallah. Evet.
Kilidi açacaksın yani.
Bütün kapalı, aman kapalı olan kapıları açıyorum.
Kesinlikle.
Durdurulamaz oluyorum artık.
Durdurulamaz olmak çok önemli bir şey biliyor musun?
Evet, durdurulamaz oluyorum.
Yani hücrelerin böyle hernefeste böyle nefes alıp verdikçe böyle alıyorsun, veriyorsun ve aklında devamlı planlamaların gelmeye başlıyor.
Evet.
Ya diyor bak şöyle bir şeyle karşılaşacaksın. Beynin elinden, kolundan, ayağından daha hızlı çalışacak. Hatta dilinden bak, dilinden bile hızlı çalışacak.
İnşallah. İnşallah.
Öyle bir düşünceler gelecek ki böyle ilham kaynakları gelecek ki böyle dilin yetmeyecek konuşmaya yani.
İnşallah.
Ki sen bu kadar güzel konuşan bir insanken, hızlı konuşan bir insanken bak göreceksin aklından geçen o bir şeyler, o düşünceler, o planlar, programlar şey olacak böyle.
İnşallah. Durdurulamaz olayım. <laughs> Evet. Evet.
Diline yetişmeyecek. Yani dilin azalacak, beynin daha çok hızlanacak.
İnşallah.
O zaman ne yapacaksın biliyor musun? O zaman ben hemen harekete geçmeliyim diyeceksin.
Evet.
Harekete geçmem için neler mümkün soruda kalıyorsun.
Evet.
Harekete geçmem için neler mümkün? Ondan sonra cevaplar gelmeye başlıyor. Ya bir dakika diyeceksin. Evet tamam ben Bulgaristan'daki bütün benim arsalarımın hepsinin dökümünü istiyorum.
Evet.
Soy ağacından çıkarıyorum. Bulgaristan konsolosluğuna yazıyorum. Benim bu nerede hangi ildeydi?
Şumlu.
Şumlu'daki bütün arsalarımı talep ediyorum. Benim orada bir sürü bir dünya talebim arsam var ya diyorsun.
Talep ediyorum zaten. <laughs> Herkese veriliyormuş. Sıra bana geldi.
Niye? Evet sıra sende.
Sıra bana geldi. Yarından itibaren bana o topraklar gelecek hocam.
Evet o topraklara artık kavuşmalısın çünkü.
Evet.
Evet, şu an
Topraklar benim.
o topraklarına kavuşan ol.
Kavuşan olacak. Ki adımla adım bakın euro ile geliyor.
Evet, şimdi herkesi bir kodlamasını yapayım.
Euro. Tamam hocam.
Şimdi bir de şey var. O seni şeyle tanıştıracağım. Hani o biz daha önceden anlatmıştım ya. O hani kalın bağırsaktaki bağışıklık sistemiyle ilgili dinlemiş miydin beni?
Evet.
Bir sıvı, bir takviye falan filan.
Evet. Dinlemişim. Evet.
Şeker demiştin ya.
Evet şeker.
O şekerle ilgili ben sana birazdan anlatacağım onu.
Tamam hocam.
Şimdi o zaman kaldığımız yerden devam edelim ve kodlamamızı yapacağız, bitireceğiz.
Hı hı. Tamamlayalım.
Evet, buradan şu an az önce şey almış olanlar, rozet almış olanlar dahiller. Anka kolyesi olanlar, bilekli olanlar dahiller. Evet, onlar bu kodlamanın içindeler. Şimdi kodlandın dediğim anda elini ekrana koyuyorsun. Aynı anda elini ekrandayken ben kodlandın diyeceğim ve o frekansın içine gireceksin. Şimdi bakın, bu çok önemli bir an. Hani böyle kalkıp bu anı çok iyi değerlendirin. Her zaman olmayan bir an. Anda kalanlarla yaşadığımız bir an. Evet. Şimdi bakalım. Evet. Bayağı uzaklardan katılanlar var. Az önce mesajlarını okudum. Rusya'dan bileklik talep edenler var. Almanya'dan bileklik talep edenler var. Ben hepsini listeledim. Hatta şöyle yapacağım. Bir dahaki canlı yayınıma kadar da onları bir arada tutacağım. O canlı yayında da kodlamasını yapacağız. Bolluğa, berekete kodlamasını yapacağız. O esnada tabii ki rozet alanlarla da dahil olmuş olacak çalışmanın içerisine. Evet, mucize ötesi. Şimdi hazır mıyız? Bakalım. Bir yandan da katılımlar devam ediyor. Aslında 1-2 dakika bekleyip en azından herkesin dahil olmasını sağlayalım. Peki sevgili Ankalar, sizler ne yapıyorsunuz? Alma verme dengesine girmek için bu paylaşımının, birazdan bu paylaşımı da paylaşacağım. Bu yayını da paylaşacağım. Muhakkak yoruma yazacaksınız. Bir şeyler yazın. Ondan sonra artı olarak muhakkak beğenin ve kaydedin. Sağ köşede kaydet butonu var. Oradan da kaydetmeyi unutmayın.
Böyle haftada bir en azından bir para ritüeli yapmamız fazla oldu.
Evet.
Aynen öyle. Evet, şimdi kodlama için hazır olun. Paraya odaklayacağım ekranı ve kodlandığını yapacağız. Hazırsak eğer. Evet, kimler burada görelim bakalım. Kimler dahil olmuş bakıyorum, kontrol ediyorum. Evet. Şimdi klasik olarak biz saat 22'de açtığımız için canlı yayını 22'de bekleyenler oluyor. Haliyle 22'de ya bugün canlı yayın var mı diye soranlar da oluyor. Evet, onlara da bugün sürpriz oldu açıkçası. Evet, şimdi bakayım bilekliğine. Bir göster bakalım.
Hocam burada.
Dur bakayım, büyütelim.
Şöyle.
Yalnız çok güzel parlıyor.
Yalnız iki bileğimde de var.
Ha o hadi o öyle şey lastikli ama bu asıl bu mucize ötesi gerçekten.
Evet. Evet. Mucize ötesi.
Burada da 7117 yazıyor. Yani bu frekansı daimi olarak taşıyorsun.
Evet. Evet.
Bu da parlıyor böyle ve mor enerjide.
Evet.
O mor enerji biliyorsun en yüksek enerji. Frekansı yüksek enerji. Evet, bu bayağı büyütmüşüm ben ya.
<laughs> Ben uzakta olunca birazcık.
Dur bir dakika küçülteyim. Evet. Tamam, o zaman ben paraya doğru yöneltiyorum ekranı.
Ben bollukla, bereketle dolu böyle. Para bana geliyor.
Para sana bolluk, bereket içinde. Para sana sıkıntısız geliyor.
Sıkıntısız.
Problemsiz geliyor. Kolayca geliyor.
Aynen öyle.
Böyle çok fazla, nasıl diyeyim sana, ekstralar geliyor.
Kolayca geliyor hocam.
Bahşişler geliyor.
Gelsin hocam.
Fazlalıklar geliyor. Tamam mı?
Fazlasıyla gelsin.
Primler olarak geliyor.
Primler, evet.
Aynen, tamam, prim olarak geliyor.
<laughs> Satışlar böyle patlıyor ve ben primle mucize ötesi getiriyor.
Patlıyor. Satışlar patlıyor. <clears throat> Evet. Evet, frekansın da kolyenin de bilekliğin de tabii ki enerjisi çok yüksek olacak. Binlerce insanın bunda enerjisi var, katkısı var. Evet, şimdi ekrana herkes bir para koysun o zaman.
Evet, şimdi ekran kodlaması yapacağım. Ve kodlandığın yapacağız. Hazır mıyız?
Uğurlu parama da dokunayım.
Dokun.
Değil mi? Uğurlu param.
Bir de şuna da, euroya da dokun.
Evet. <laughs> Orada da 7117 var.
O çok önemli. Onu bak, bir yarısını sen keşfetmişsin, yarısını da ben keşfetmişim.
Evet.
Evet, biraz hani elin paraya alışsın derler ya, bak parayı bak ne kadar çok tutarsan o kadar çok böyle elin alışır böyle.
Evet. Alıştı avucum kaşıntısından duramıyorum.
Tamam.
<laughs> Oluk oluk geliyor bana para. Kolaylıkla geliyor bir de.
Kolaylıkla, neşeyle, coşkuyla.
Evet. Neşeyle, coşkuyla geliyor.
100 TL'de de var, evet. Evet sevgili Ankalar, hazır olun, hazır olun. Aranızda rozet alanlar, kolyesi olanlar, bilekli olanlar dahiller.
Bakın şurada da var hocam. 117 yazıyor.
Onda var mı?
Yok, bunda yok ama şurada var.
Bunun içinde var mı?
Var. Bakın her sayfasında belki 10 taneden fazlasında 17 rakamı var. Bakın.
Çok güzel.
Yani şöyle bakın.
Evet, herkes parasını hazırlasın.
İşte ben de benzeri olan paranın bir tanesi daha.
Buyurun burada.
71 16.
7, 1, 1, 7, 6.
7'si 1, 6 ama 7'si de gelecek.
Ya hadi yaklaşmış.
Geliyor geliyor. <laughs> Oluk oluk geliyor. Kolaylıkla geliyor paralar bana hocam. Burada da geliyor.
Zaten bu saatten sonra öyle gelecek zaten.
<laughs> Durdurulmaz bir şekilde geliyor.
Evet.
Bakın burada 17 var.
Yani bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hocam aslında bakın. Bulduğum her parada var.
Şimdi bu para olayında en dikkat edeceğiniz şeyi söyleyeceğim.
Bakın. Evet.
Kimsenin parasını, pulunu, bir şeyini kıskanmayacaksınız.
Kıskanmıyorum. Bak kıskanmadığım için her şekilde geliyor bana.
Bak hiçbir şekilde. Eğer kıskanmazsan hatta ve hatta ya onda var Allah ona daha çok versin dediğin an sendeki frekans daha çok artacak.
Evet.
Yani bunu herkese söylüyorum. Ama gözü kalan olursa herhangi bir şeyde o zaman olmayacak.
Bakın hocam. Hiç kimsenin bir şeyinde gözüm olmadığı için.
Evet bakalım.
Bakın. 71, 17. 71, 17.
Oh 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 maşallah maşallah.
<laughs> Burada da sonsuzluk işareti var.
Sonsuzluklar var. Sonsuzluklar var.
Evet.
Evet, herkes parasını hazırlasın. Şöyle bir kez ekrana
Bakın. 7, 7, 7. 7, 7, 1, 7, 1, 7.
evet dokunalım şöyle.
Dokunuyorum.
Bugün çok parayla haşır neşir olduk.
<laughs> Evet.
Vallahi
Para bana oluk oluk akıyor.
gelsin.
Kolaylıkla geliyor. Uğurlu paramız en üstünde.
Ama seni tebrik ediyorum. Yani hem kendini düşündün hem damadını düşündün. Bileklik alarak.
<laughs> Evet.
Yani bir aynı anda bütün aileni kapladı senin enerjin.
Evet. Evet.
Tebrik ediyorum yani gerçekten. Evet, hazır mıyız? Bolluk, bereket, neşe için hernefeste durdurulamaz olmak, başaran olmak, bolluk, bereket içinde olmak için. Evet, tüm ekrandakiler, tüm izleyenler, Durdurulamaz ol. Başaran ol. Bolluk bereket içinde ol. Kodlandınız. Mühürlendiniz. Evet, şimdi elini ekrana koy. Paranı koy. Değerli bir şey varsa koy. Para yoksa. Ne varsa koy. Evet, şimdi kodlandın, mühürlendin. Evet, frekansın içinde kal. Frekansın içinde, enerji içinde, neşe ve coşku içinde kal. Ve tekrarla hernefeste 7 1 1 7.
Her nefes. 7, 1, 1, 7.
Evet, dahil olanlar muhakkak yazsınlar şu an ekrana. Parayı ekrana koyanlar, bilekliği koyanlar, kolyesini koyanlar, rozet alanlar, hepsi alanlar, şu andan itibaren de alanlar dahil. Evet, çok güzel. Hernefeste 7 1 1 7. Evet, çok şanslısın, çok.
Çok şanslıyım, çok.
Gerçekten çok şanslısın.
<laughs> Evet.
Mucize ötesisin gerçekten.
Mucize ötesi.
Yani ben şimdi ben bayanları var ya, patroniç olmaya kodlamak istiyorum.
<laughs> Evet.
Gerçekten bak, sadece seni değil.
Özellikle bayanlar.
Birçok bayanı, böyle iş sahibi olmak isteyenleri, olanları ama patron değil, patroniçe.
Evet.
Yani kapısında lüks aracıyla, yazlığıyla, eviyle, tamam mı?
Evet.
Böyle komple olsun istiyorum.
Her şeyiyle.
Öyle yarım yamalak, yarım yamalak olmasın yani, tam olsun.
Olacaksa <laughs> tam olmalı. Tam olacak.
Evet, ben de ekrandan takip ediyorum. Güzel, çok güzel. Çok güzel oldu.
Evet, hernefeste. 7117. Ay, şimdi sesini kıstım da. Bir tanesi taktı o şeye. Evet, bu yıldızı bilmiyorum izledin mi şeyde Narlıdere'de sahilde taşların üzerindeydi. Bu canlıydı.
Evet.
Canlıydı, bildiğin yumuşacık bir şeydi. Aldım ben onu. Ondan sonra şey oldu. Kurudu. Bu hale geldi bak, tertemiz hanım.
Evet.
Sonra Kuzey Yıldızı çıktı.
Hı.
Kuzey Yıldızı bundan sonra çıktı. Evet. Yıldız ol.
Yıldız.
Parlayan yıldız ol. Evet sevgili Ankalar. Canlı yayınımız burada sona eriyor artık. Kodlamalar yapıldı. Bolluk bereket kodlaması yapıldı. Evet. Zehra Hanım da kodlamanın içine dahil oldu.
Evet.
Ben az önce damadınız dedim ama oğlunuz, beni uyardığınız için teşekkür ederim.
Evet. <laughs>
Yani
Oğlum var, damadım yok ama demek ki gelecek.
damadı çağırdım.
Gelecek olan damadı çağırdınız hocam.
Aynen, aynen, aynen.
Ne güzel.
Aynen. Evet. Teşekkür ediyorum katılanlara da. Peki bir başka akşam da tekrar görüşmek üzere diyorum. Mucize ötesi kalın. Evet, bayağı bir yorum geldi. Evet, şimdi burayı kapatıyorum. Hemen yorumlar kısmına hernefeste yazamayanlar hernefeste 7117 oraya yazarak frekansı aktif hale getirsinler ve bolluk bereket içinde kalsınlar diyorum. Herkese iyi geceler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi geceler.
Teşekkür ederim Zehra Hanım.
Rica ederim. Büyük bir keyifti benim için de hocam.
Evet, teşekkürler.